Köpükler hayatı daha da ilginç kılıyor. Eğlence zamanı. Oo, bu beni mutlu ediyor. En iyi kısmı da hiç uğraştırmaması. Bu bayağı etkileyici. Ah, vay canına, şuna bak. Bu çanta altın ve gümüşten elde yapıldı. Bu da en özel Simple Dimple. Ne kadar havalı. Kıskandığını biliyorum. Ah, bu çok güzel bir his. Bunu bütün gün yapabilirim. Çok eğlenceli. Aa, gerçekten eğlenceli görünüyor. Daha hiçbir şey görmedin. Pırıltılı pullar ekleyince ne olduğunu seyret. Çukur kısmına döküyorum. Herhalde bu kadar yeter. Sonra böyle bastırıyorum. Muhteşem. Bunu gittiğim her yere götürmeliyim. Seyrediyor musun? Bir daha yap. İşte geliyor. Gümüş, altından sonra sevdiğim ikinci renk. Hey! Bir kere daha. Daha eğlenceli bir şey var mı? Evde simli odam var. Ne kadar şanslı. Hmm, o da ne? Belki bu atık kağıdı eğlenmek için kullanabilirim. Bir yaprak kağıdı düz bir yüzeye yay. Sonra bir bant alıp kurşun kalemle etrafını çiz. Bandı kaldır ve bir keçeli kalemle emoji yüzü çiz. En sevdiğin emojiyi yapabilirsin. Ayrıntıları unutma. Renkler de eklemelisin ki güzel görünsün. Bu daireyi dikkatlice keserek çıkar. Kağıdın üst kısmına bir kesik at. Kenarlarını birbirinin üstüne bantla yapıştır ki ortasında çıkıntı oluştursun. Kağıda bir sekiz şekli çizip kes. Ortasındaki daireleri oyarak çıkar ve emojileri buralara yerleştir. En üste başka bir sekiz şekli koyarak yapıştır. Artık benim de bir Simple Dimple'ım var. Gayet güzel çalışıyor. Mutlu, üzgün. Hey, bu harika bir fikir. Nasıl görünüyorum? Komik. <laughs> Bayıldım. Pahalı arabaları seviyorum. Babam bunun aynısından alacağına söz verdi. Bir tane de bundan. O zamana kadar bunlarla idare edeceğim. Hmm, <laughs> bak nasıl gidiyorlar. Olamaz, dikkat et. Aa, şuna bak. Vay canına, bir tek boynuzlu at. Ne kadar şanslısın. Ha, biliyorum. Gösteririm ona. Kendi tek boynuzlu atımı yapmanın bir yolu olmalı. Ha? Bu şeyler nasıl kullanılıyor? Beni bir kurbağaya mı dönüştüreceksin? Hayır, belki sonra. Önce yapmam gereken bir şey var. Her şeye burnunu sokma. Hmm, içinde ne varmış? Hapşu! Ah, kötü bir fikirdi. Un mu? Of, hadi ama. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Neden uğraşıyorum ki? Bir dakika.
Balonlarım olduğunu bilmiyordum. Ne yapacağımı biliyorum. Bu harika bir fikir. Önce bir balona ihtiyacın var. Bir huni al ve ters çevir. Balonun ağzını esnetip huninin ucuna geçir. Sonra huniyi çevir. Şimdi una ihtiyacın var. Huniyi kullanarak unu balona dök. Bu kadar yeter. Huniye hafifçe vurarak bütün unu balona dök. Huniyi çıkar ve balonun ağzını düğümle. Sıkıca bağlamaya özen göster. Balonun fazlalığını makasla kes. Bunu farklı renklerdeki balonlarla yap. Sonra bir kase sabunlu suya ihtiyacın var. Balonları kaseye koy. Karıştırarak sabunlu suyla kaplanmalarını sağla. Balonları çıkarıp bir havlunun üstünde kurut. Bu aşamada dikkatli olmalısın, patlamalarını istemeyiz. Güzel görünüyor. Nazikçe birbirine bastır. Yapışmaya başlayacaklar. İşe yaradı. Balonlar yumuşacık ve tam sıkmalık. Pahalı oyuncaklara ne gerek var? Onu nereden aldı? Güzel görünüyor. En azından arabalarım var. Ah, buna ihtiyacım yok. Ah, bu da işe yaramaz. Ah, hayır. Gönder gelsin. Evet. Ah, zengin olmak insanı susatıyor. Bu ilginç. Acaba bunu kullanabilir miyim? Bu dondurma çubuğu işime yarayabilir. Hmm, bir fikrim var. Kalıbı şekerli suyla doldur. Sonra gıda boyası ekle. Biraz karıştır. Kalıbın her gözüne su ve gıda boyası koy. Sonra hepsine birer dondurma çubuğu yerleştir. Doğruca dondurucuya gidiyor. Hazır olması için beklemen lazım. Bunlar çok güzel görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunlar yemek için değil. Onlarla bu kağıda resim çizeceğim. Daire çizerek başlıyorum. Şimdi etrafına çizgiler yapıyorum. Kendime de ziyafet çekeyim. Bayağı lezzetli. Ne yapıyorsun? Hiç buzlu şeker yemedin mi? Denesene. Neden olmasın? Sanata yatkın sayılırım. Güzel pofuduk bir bulut. Şöyle azıcık yalasam ne olacak? Ah, güzelmiş. Ah, bekle. Hadi kola içelim. Harika, teşekkürler. Güzel kokuyor. Ha, buldum. Önce boş bir kase al. Toz jelatini ve kolayı içine dök. Birazcık jelatin yeter de artar bile. Sonra iyice karıştır. Jelatin çözülene kadar karıştırmalısın. Sonra bir şırıngaya bu karışımdan doldur.
Popit'i kola karışımıyla dolduracağız. Bütün çukurları doldur. Dikkat et, karışımı sıçratma. Karışımın donmasını bekle. Sonra nefis atıştırmalıkların olacak. Nasıl buldun? Vay canına, harika görünüyor. Buyur. Yemek için sabırsızlanıyorum. O çok iyi. Banyo yaparken bunu aradım durdum. Bak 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 ufaklık. Beni eğlendirecek bir şey olmalı. Aa, buldum. Eğlenceyi satın alabilirim. Sadece beklemeliyim. Ne yapıyorsun? Hey, dikkat et. Çok tuhafsın. Bu kadarı yeterli. İşe yaradı. Şuna bak, çok eğlenceli. <laughs> Buna bayıldım. Yapacak çok şey var. Hey. Huhu. Yine ne var? E, deneyebilir miyim lütfen? Al dene. Ona paramı nereye sakladığımı gösteremem. Ah, benim yeteri kadar param var zaten. Neyse, buldum. Şu oyuncak ayıcıklara bak. Odaklan. Bunu çantaya koyacağım. Lütfen işe yara. Çok heyecanlı. Ha? Bu da ne? Tam bir hayal kırıklığı oldu. Ya da olmadı. İki karton al ve birinden bir kare kesip çıkar. Kartonları üst üste koy. Değişik renklerde boya ve kenarlarını yuvarlat. Sonra bir parça beyaz karton al. Kartona bir tavşan çiz. Her tavşanın havuca ihtiyacı vardır. Bayağı şirin oldu. Renk de eklemelisin. Havucu da unutma. Çizgilerin dışına taşırmamaya çalış. Bu havuç nefis görünüyor. Sonra kartonu karelere böl. İşte böyle. Şimdi karton çerçevenin içine yerleştirebilirsin. Bir kareyi boş bırak. Kareleri kaydırarak yerlerini değiştirebilirsin. İşte harika bir bulmaca oldu. Biraz zor ama çok eğlenceli. Yaptım. Bu çantaya artık ihtiyacım yok. Bir daha deneyeyim. Eğlenmek için kabarık bir banka hesabına ihtiyacın yok. İyi bir hayal gücü ve biraz yaratıcılık yeter. En sevdiğin oyuncak neydi? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.